Ay nasıl kasmışsam kendimi, her tarafım dayak yemiş gibi ağrıyor.
Necla nasıl bakıyordu Leyla'ya? Canım. Sanki yıllardır görüşmüyorlardı da birbirlerini yeni buldular.
Öyle sayılır.
Aile işte. Aile olmak çok önemli. Kardeş olmak, komşu olmak. Siz şimdi Antalyalara gidince ne olacak? Yeni çevre, yeni insanlar. Herkese kendini en baştan anlatmaya çabala. Anlaşamazsın. Kafana göre bir arkadaş bulamazsın. Bu saatten sonra çok zor. Burada öyle mi? Burada ailenin içindesin. İçindesiniz yani. İkiniz de. Ya bırakıp gitmek o kadar kolay mı? Dostluklara onca emek sarf etmişsin. Ali Rıza Beyleri düşün bir. Siz gidince kanadı kırık gibi kalacaklar. Mahzun. Zor. Herkes için zor. Hepimiz için.
Ama gitmemiz lazım. Benim yüzümden. Benim acizliğim yüzünden.
Şşt! Ne biçim laf o? Hiç de aciz değilsin. Gitmek istemiyorsun değil mi Sedef?
Sen istiyor musun?
Ben istemiyorum yani, peşinen söyleyeyim. <laughs>
Evi sattın zaten. Bunları konuşmak için geç.
Kimseden para mara almadım daha. Kaporayı getirecekler de ondan sonra indirecektik ilanı.
Yarın getirecekler ama.
Tapuya mı gittik canım? Vazgeçtik deriz, olur biter.
Yemin et.
İlle de verin diyecek halleri yok ya. Zorla mı alacaklar evimizi?
Allah! Hay ağzını öpeyim. Yani lafın gelişi, pardon. Şahane bir karar bu. Sizi tebrik ederim. Oh be! Oh be!
Ay. Tamam tamam. Abartmayın o kadar. Aa, etraftan bir şey oldu zannedecekler.
Bir şey oldu aslında Nehir Hanım. Bir şey oldu. Oğlum, buraya 3 limonata da. <laughs>
Ama ne yapayım evladım? Planlar değişti. Mecbur kaldım.
Üzülme, üzülme. Daha iyisini bulursun. Vallahi içime doğdu bak. Kısmet değilmiş. Kusura bakma. Anlayışın için çok teşekkür ederim evladım. Nişanlına da sevgiler. Size mutluluklar. Güle güle. İşte bu kadar. <laughs> İndir şu ilanı. Çabuk çabuk indir. Oh, sen rahat, ben rahat.
Seni çok seviyorum anneciğim.
<laughs> Ben de canım, ben de. Aa, Fikret de gelmiş. Fikret! Hoş geldin. Gördün mü Necla'yı?
Oradan geliyoruz.
Gelin bir şeyler yiyelim de öyle gidin eve.
Yedik Nehir teyze, sağ ol.
Tamam, görüşürüz yarın o zaman. Bundan da vazgeçtik.
Ya çok sevindim.
O neydi?
Evi satıyorlardı ya, vazgeçmişler.
Ah, güzel.
Ali Rıza Beyler kaldı yanında demek ki.
Bırakmazlar tabii.
Hadi bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.